Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'e gelen aktüel ürünleri incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Burada Glass in Love markasının renkli gravürlü cam sürahisi var. 1800 ml ve fiyatı 279 lira. Ve şöyle altın rimli su bardakları var. Üçlü set. Şöyle bir bakalım bir tanesine. Bu şekilde boyutu, görünüşü. Üçlü olarak satılıyor ve fiyatı 119 lira. Ve şöyle ayaklı meşrubat bardağı var. Bu da altın rimli. Üçlü fiyatı 159 lira. Arnica markasının blender seti gelmiş. Parçaları bu şekilde 1200 watt paslanmaz çelik ve fiyatı 1199 lira. Ve şöyle plastik kepçe kaşık altlığı var. Fiyatı 12 lira 50 kuruş. Şöyle şef bıçakları gelmiş. 19 santim ve fiyatı 229 lira. Bunlar da altılı poşet klipsleri, fiyatı 20 lira 50 kuruş. Şöyle yastık kılıfları var. İkili, fiyatı 59 lira. Ve şöyle yüz havlusu var. 50 santim 70 santim ve fiyatı 54 lira 50 kuruş.
Ben de şundan aldım ya. Kaynanam günün odaya
Buna bakalım. Şöyle peluş bir ürün sanırım. Bu ne oldu yazmıyor maalesef. Çıkarmak da istemedim. Şöyle aşağıda yastık alezi var ikili. Fiyatı 99 lira. Burada da yatak alezi var. Çift kişilik. Bunun da fiyatı 195 lira. Burada da silikon bulaşık matı var. 36 santim 28 santim. Şöyle pembe rengi de var ve bunların fiyatı 39 lira 50 kuruş. Aşağı raflara bakalım. Şöyle banyo seti var. Beşli ve plastik bir set. Fiyatı 229 lira. Çok amaçlı organizer sepetler. Şöyle. Fiyatı 49 lira 50 kuruş. Ve şöyle dikdörtgen saklama kabları var. Kapaklı ve fiyatı 37 lira 50 kuruş. Şu da başka bir rengi.
Şurada da bambu sunum ürünü var. Fiyatı 139 lira. Burada da fonksiyonel askı çeşitleri var. Şöyle plastik. Bunların da fiyatı 22 lira 50 kuruş. Ve Hisar markasının 30 parçalık çatal bıçak seti var. Bu şekilde. İçerisinde 30 parça var ve fiyatı 1399 lira. Aşağı tarafa bakalım. Burada da kulplu badye seti var. Üçlü olarak satılıyor büyükten küçüğe. Plastik ürünler. Fiyatı 47 lira 50 kuruş. Ve şöyle koltuk örtüleri gelmiş. Şöyle resme görüldüğü gibi. 170 santime 310 santim. Bunların da fiyatı 149 lira. Ve şöyle çift kişilik battaniyeler de gelmiş. İskoç battaniye diye geçiyor. Fiyatı 279 lira. Şöyle renkleri de var. Fiyatları dediğim gibi 279 lira. Emsan markasının tencereleri de gelmiş. Şöyle granit karnıyarık tenceresi 26 santim. Fiyatı 599 lira. Burada da yine aynı markanın derin tenceresi var. Bu da 24 santim. Granit ve fiyatı 579 lira. Yine Emsan markasının tavası var burada da. Bu da 26 santim ve fiyatı 349 lira. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.